Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ne?
Bugün sizlerle birlikte e, Haribo e, Super Party yapacağız. E, Haribo Super Party inceleyeceğiz. Biliyorsunuz önceki bölümde e, çiğ köfte incelemiştik Komagene. Bugün e, bu e, Haribo Super Party gördüğünüz gibi aldım. Şok'tan. İndirimdeydi. yirmi liradan on liraya düşmüş. Siz de gidip alabilirsiniz Şok'tan. Bilmiyorum ama siz, sizin markette var mıdır onu bilmiyorum. Çok güzel. on lira bir sürü içinde var. Ee, umarım videoya like atın, kanalıma abone olun ve bildirimleri de açın. Bunu yapmayı unutmayın. Bunu inceleyeceğiz işte. Bu arada ben aslında yemek serisi yapmayacaktım. Ama yapayım bari. Buraya, buraya da hatta şey yazacağım. Yemek serisi ikinci bölüm yazacağım. Biliyorsunuz birinci bölümde çiğ köfte incelemiştik. Bunda da Haribo, e, Haribo Super Party inceliyoruz. altı farklı mini paket diyor. Burada e, bakın e, altın ayıcık var. E, burada e, ne var bu? Böyle meyveli bir şey var. Ee, burada kola. Tamam bir tanıtayım Deren, bekle. Burada e, kolalı bir şey var. Yani kolalı. Burada böyle değişik kurt gibi şeyler var. Burada da böyle aslanla ilgili bir şeyler var. Burada da şöyle yuvarlak şeyler var. Şimdi Deren bir şeyler demek istiyor galiba. Desin bakalım ilk. Ne, yorumun ne yani Deren? Sence güzel mi?
Ya bence çok güzel. Büyük zaten.
Evet.
Boyut bayağı büyük. Ben şu kadar falan zannediyordum.
Evet. Evet. Ee, yani ama bir daha yani eline gösterme. Ee, şimdi burada işte Haribo ile mutlu ol diyor. Böyle arkası da böyle zaten. Şimdi açalım hemen bunu. Evet, şuradan açılıyor. Şuradan yeni diyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yeni şöyle diyor. Görüyorsunuz umarım. Şimdi açıyorum. Hı, açtım. İçinden bayağı çıkıyor. on liraya değer bence. Bakalım değer mi değmez mi? Şimdi uh, dur. Bunları getir. Arkadaşlar ben şöyle bir göstereyim size. Şöyle göstereyim. Bayağı var. Bayağı bayağı var. Ama küçükmüş aslında ama bence iyi yine de. Bir de zoomlu mu ya? Bence güzel. Şimdi kamerayı yerine koyayım tekrardan. Ee, şöyle koyalım, evet. Ee, ilk olarak bir tane bundan alıyoruz. Ee, o bir tanesi yırtık çıktı şöyle. Kötü oldu. Neyse bunu al. Tabii tatlarına bakacağız hepsinin. Burada da e, Star Mix var. Şuna da bakalım. Ee, bir de bu var. Star Mix almışız. Meyveli var. Bir de ne kaldı? Bir de kolalı kaldı, evet. E, Den hangisinden başlayalım ilk?
Ee, ilk benim en merak ettiğim bundan başlayalım.
Bence ilk bundan başlayalım. En merak etti değil ama ben bundan başlayalım dedim.
Ben de.
Al Deren, hangisi? Al sarıyı vereyim ben sana. Al.
Evet.
Al. Bir tane kırmızı alıyorum bir tane.
Galatasaray oldu.
Arkadaşlar hmm, güzel ama sert geldi bana. Tadı da o kadar güzel değil. Sert geldi bana bak. Hmm. Ben videoyu durdurayım. Şunu bir yiyelim gelelim. Durmuyor. Evet, şimdi Deren'in en merak ettiğine geçelim. Deren çok merak ediyordu bir tanesini. Hangisi Deren merak etti? Dur sen göster bana. Ya, göster. Tamam bu. Deren'in en merak ettiği şey buymuş. Evet, ben de merak ediyorum.
Tohuma benziyor.
İnşallah güzeldir. Aynen tohuma benziyor. Bu da bunun adı bu arada e, Haribo e, Roulette. Roulette yazıyor burada. Bu da Jelly Beans. Jelly Bean Haribo. Açalım hemen bunu da. Şöyle az yapalım ama çünkü hepsini yemeyeceğiz. Sadece tatlarına bakacağız. Bir tane şöyle bir tane de. Evet, bir tane turuncu, bir tane de mor aldık. Ee, şunun ağzını da kapatıyoruz. Bakalım güzel mi? Bu arada sıralama yapacağız. Şunları koyalım. Hangisi daha güzel diye. Al Deren, mor senin olsun.
Tamam.
Y- yiyoruz. Hmm. Güzel.
Güzel.
Güzel arkadaşlar. Bunu beğendim. Benimki değişik bir şey var. Tadı. Hmm. Ama çok dişe yapışacak bir şey. Yani dişinize yapışabilir. Ama tadı güzel. Ve kolay çiğneniyor. Ve direkt yeniyor. Ben öyle sesler çıkarmayalım. Buradan Haribo Tropi Frutti. Tropik yani bilmiyorum. Biliyordum aslında. Frutti yazıyor. Bir baksak çeviriden neyse. Şimdi bunu patlatıyoruz. Patlatamadım. <laughs> Böyle üzerinde papa ananas falan var. Konuşamadım. Açayım. Küçücük bir şey zaten paketi. Ben şunu bir açıp geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, açtım sonunda. Güzel bir şekilde. Böyle. Güzel bir şey bakalım. Bu bayağı küçük bu arada. En küçük paket bu. Şöyle minnak. Bir tane aldım. Lan buraya gitti. Al Deren bir tane. Ona bir tane. Bana kırmızı. Yiyorum. Bu da güzel. Fakat çok hızlı bitiyor. Direkt ağzı dağılıp gidiyor. Bunu çok yavaş çiğnemeniz lazım. Yani bu da güzel ama. Şimdi hangisine geçerim? Ee, bu arada bunu sona saklıyorum. <laughs> En sevdim.
Bence şunu geç.
Bence buna geçelim. Ben bir tane şey yapacağım. Ee, şey yapacağım. O piti piti yapacağım. Arkadaşlar yapıyorum. O piti piti karameli sepeti, terazi lastik, jimnastik, liste geldik. Bilmem ne ebelendik. Ee, dik dik dik. Ee, altın ayıcık gelsin. Bu geldi.
Ne dedim ben? Bu da Haribo Star Mix. Uzaya falan gidiyor bakın. Star Mix. Bunu da açıyorum hemen. Açtım. Bakalım içinden ne çıkıyor. Oo, böyle kalpli malpli bir şey çıkıyor. Aa, bir tane de yumurta çıkıyor. Al Deren, kalpliyi sen al istersen. Dur vereyim. Verdim arkadaşlar. Bunu da ben aldım, yumurtalı. Acaba yumurta gibi tadımı arayacağım da olmaz herhalde.
Ben de göstereyim mi?
Bakıyoruz. Hı, gösteremem. Hmm. Hmm. Ya bak. Şu ikisinin arasında çok kaldım. Bu arada sıralama yapacağız. Söyledim ya. Herhalde söyledim. Söylemedim, söylemedim. Evet arkadaşlar, babamdan bir baskın yedikten sonra devam ediyoruz. Ee, bu arada yastıklar var bakın. Deren'inki şurada gözüküyor sanki. Biraz baktım. on iki Elsa'lı, benimki şöyle gördüğünüz gibi. Şeyli Minecraft böyle gördüğünüz gibi. Nereden almışlar acaba? Bakın Minecraft falan yazıyor da annem almıştı. Şimdi devam ediyoruz. Şimdi Haribo altın ayıcıya geldik. Ee, açıyorum. Bunu seviyorum bu arada. Bence bunu iki hep arkadaşlar bu arada her yere gitti. Dur. Dur dur dur.
Bana döküldü.
Bir saniye bir de. Arkadaşlar kameraya yansıttı mı bilmiyorum ama jelibon patladı bildiğimiz bom diye. Yansıttı mı bilmiyorum yani. Dur, yüzüm gözükmez değil mi lan burada? Hiç gözükmüyor. Yani bildiğimiz bom diye patladı. Şimdi devam edelim. Bunlar var. Alırım. Pardon. Tadına bakıyoruz. Mük. Çok güzel. Hmm. Güzel. Güzel yani. Şimdi hmm, Haribo Happy Cola'ya geçiyoruz. Ama çiğnemesi zordu biraz bu arada öncekinin. Happy Cola'ya geçiyoruz. En sevdim.
Benim de.
Hmm, bakalım bunu açabilecek miyiz? Elim yapış yapış oldu. Bir saniye. Açamıyorum. Oha, ne oluyor lan? Dur bir saniye, açamıyorum. Ee, hı, açtım arkadaşlar. Bu arada bir tane bir tane de al. Buna da bakıyoruz. Bu arada özenli özenli seçmiyorum. Ne gelirse onu seçiyorum. Yani bence kazanan belli. Şimdi ben sıralama yapacağım. Deren aynıysa aynı diyecek. Hmm. Sıralama yapacağız arkadaşlar. Hangisi daha güzel diye. Evet, altıncısını da koyduk buraya. Hmm. Birinci olarak Haribo. En güzeli. En güzeliydi. Deren aynıysa bu arada e, aynı diyor, diyecek. İkinci olarak bence altı şey altın ayıcık. Sence Deren?
Bence
Dur bekle. Altın ayıcık. Ee, iki, üçüncü olarak iki, üçüncü diyorum. Ee, üçüncü olarak da hmm, Bunu koyuyorum. Üçüncü olarak da bunu koyuyorum. E, Haribo Star Mix. Dördüncü olarak kesinlikle e, ya da bunu mu koysam ya? Kesinlikle evet. Dördüncü olarak bunu koyuyorum. Çünkü bu direkt gidiyor yani. Çok küçük gidiyor direkt. Ama bu da ağza yapışıyor ya, ama ya da yok. Bunu dörde koyuyorum. Bunu da beşe koyuyorum dediğim gibi. Bunu neden üçe koyduğumu söyleyeyim. Yani bunlardan daha güzel değil tadı. Bu ikisinden. Bu ikiliden. Yani şu gösteremiyorum. Şu bir de bu. Ee, sonra bir de bunu da sona koyuyorum. Bence bayağı kötü. Sert bayağı. Ve tadı hiç güzel değil. Yani sıralama böyle. Sence senin, Deren, senin nasıl sıralaman? Neyi yer değiştirirdin?
Ee,
Sen söyle, ben değiştireyim.
e ben şununla şunu değiştirdim.
Oo, bununla. Yani Star Mix'i Star Mix ikiye koyuyor.
Bir de
Ee, altın Age'ı da buraya koyuyor. Hmm, böyle mi?
e, şununla bir de şunu değiştirdim. Haribo ile şu şunu şunu şunu.
Hmm. Hmm, bununla bunu. Ha, bunu Jelly, Jelly Beans'le ben bunu dörde koymuştum.
Evet.
Bunu, şunu. Ee, bunu, bunu beşe koymuştum ama Deren bunu dörde koyuyor. Bunu beşe koyuyor. Başka?
Ya ben de sıram böyle.
Ha, tamam.
Zaten burada küçükten büyüğe.
Ama bence bu çok küçüktü yani. Direkt gitti. Ama tadı bundan güzeldir. Bunun tadı bundan güzeldir. Ee, peki sence değer miydi?
O da benim.
Kaç tane var? bir, iki. Arkadaşlar yani değer mi? üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. on yedi tane değer.
Kan altında da var iki tane.
Nerede? Ha, iki tane. on sekiz, on dokuz. Hadi yirmi diyelim. yirmi tane. Bence değer yani.
Bence de var.
Şöyle bakın gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Yani tadım yaptık. Bence değer yani. Kesinlikle değer. Alabilirsiniz. Ee, bu kadar yani. Videomuz bu kadar. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.